Türk mutfağının vazgeçilmez kültürü arasında bulunan sarımsak, sayısız faydası ile en baş sıralarda yerini almıştır. Mikrop öldürücü ve antibiyotik etkiye sahip olması sebebiyle, pişirilerek ya da çiğ yenerek, kimi zaman, yemeklerin sosunda kullanılarak, değişik şekillerde, günümüzde en çok tüketilen gıdalar arasındadır. Bunun yanı sıra, vücuda sağladığı bağışıklık ile grip, nezle, öksürük, bademcik iltihabı gibi rahatsızlıklara karşı da koruma sağlar. Tansiyonu düşürücü özelliği vardır. Damar tıkanıklığını engeller. Kansere karşı da koruma etkisi çok fazladır. Her insanın günde en az bir diş sarımsak tüketmesi gerektiği söylenmektedir.
Ülkemizde en verimli yetişme
Alanı, Kastamonu Taşköprü ilçesidir. Buradan çeşitli ilaç firmalarına, antibiyotik ilaçlara katkı olarak verildiği bilinmektedir. Ter ve nefes ile, etrafa verilen yoğun kokusu ile, tüketilmek istenmez. Bu sebepten, pişirerek tüketenler oldukça fazladır. Ancak pişirme sırasında, faydalı olan, saymakla bitmeyen özelliklerinden birçoğu, yok olmaktadır. Bu sebepten çiğ tüketmek, yararlı özelliklerinden, en iyi şekilde faydalanmayı sağlar, bunun da bir sınırı olmalıdır. Kimi uzmanlar haftada üç ya da dört kez veya günde iki diş önerirken, bazıları her gün bir diş tüketilmeli demiştir. Her besinde olduğu gibi, fazla tüketildiğinde, sağladığı birçok faydanın yanında, fazla sarımsak yemenin zararları da vardır. Kan inceltici özelliği vardır.
Özellikle
Çiğ tüketildiğinde, kanı çok etkilemektedir. Ameliyat sırasında, kanaması durmayan bir hastanın, çok fazla sarımsak tükettiği öğrenilmiştir. Yapısında yüksek oranda kükürt vardır, bazı alerjik reaksiyonlara neden olabilmektedir. Aşırı miktarda çiğ sarımsak tüketimi, mide ve bağırsak rahatsızlıklarına sebep olabilir. Sarımsağın yapısında bulunan alisin maddesi, vücuda girdiğinde kötü bir koku oluşur. Bu da çevredeki insanları rahatsız eder. Tansiyon düşürücü özelliği olması sebebiyle, düşük tansiyon hastalarının fazla tüketimi, rahatsızlığa sebep olur. Yüksek tansiyon hastaları, tansiyon düşürmek için, ilaçlarını kullanmak yerine, yoğun sarımsak tüketimine girerler. Ancak bu çok tehlikelidir. Sarımsağın beyine giden kan basıncı üzerindeki etkisi sebebiyle, ani felç geçirilmesine sebep olabilmektedir. Görüşlerinizi, yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.